Le Beau Le Parfum'un klonu Khadlaj Island nasıl bir koku? Hadi gelin bakalım. Bu da bu yazın çok merak edilen parfümlerinden bir tanesi. Şimdi kokusuna beraber bakacağız. Island'ı buraya sıkıyorum. Le Beau Le Parfum'u da buraya sıkıyorum. Bu parfümü bu arada bayağıdır dinlendirdiğimi de söyleyeyim. Kutu açılışını gördüyseniz zaten biliyorsunuz. İnanılmaz bir koku yakınlığı var. Buna muadil parfüm demek haksızlık olur. Bu bir klon parfüm. Bunun ikisi koku olarak yüzde doksan yüzde doksan beş oranında birbirine benziyor. Çok çok yakınlar. Arada çok minimal farklar var. Khadlaj Island ilk sıktığınızda biraz daha tatlı bir hissiyatla açılıyor. Onu bir yana bıraktığınızda ikisindeki meyveli tatlılık, ikisindeki pudralı iris hissiyatı, Hindistan cevizinin hafif sütümsü hissiyatı ikisinde de yerli yerinde duruyor. Ve ilk sıktığınızda bu parfüm bir tık daha böyle yeşil hissiyatlı başlıyor orijinale göre ve biraz daha tatlı. O yüzden yüzde beş bir koku farklılığı var ama kurumaya başladıkça hiçbir koku uzmanı bunun ikisini birbirinden ayırt edemez. İçerik üreticileri de dahil. O kadar iyi bir klon bu elimdeki. Sütümsü, kremsi, tatlı, Hindistan cevizli, meyveli, biraz da keskin ve pudralı bir parfüm. Dört mevsim çok rahat kullanılabilir ama yazın da büyük bir keyifle kullanabilirsiniz. Orijinal Le Beau Le Parfum'un kalıcılığı da öyle çok aman aman yüksek değil bu arada. yedi saat civarı bir kalıcılığı var bunun. O konuda da birebir olarak eşleştiğini söyleyebilirim. Bunun da yedi saat civarı çok net bir kalıcılığı var. Ve yayılım olarak da orijinalinden çok az bir farkla daha tatlı olduğu için yayılımı çok çok başarılı. Verilen paraya sonuna kadar değecek klon parfümlerden birisi. Ben çok çok beğendim. Elimde hatta bu parfüm varken bunu almaya bence gerek yok. O kadar iyi. Khadlaj Island parfümünü de yine herkese tavsiye ederim. Baya güzel. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.